Seni sevmek demek, uygulamak her işinde sünnetin. Doğduğun yerde bile bugün başıboş dolaşıyor ümmetin. Çoktan unutulmuş senin hikmet dolu sünnetin. Sımsıkı yapışmak gerekirken her tavrın, her hareketin. İşte başı olmuş bu fesat Müslümanların felaketin. Kimse seni sevdiğini lafta boşuna iddia etmesin. Seni sevmek demek, uygulamak her işinde sünnetin. Seven sevdiğini takip eder, uygular her hareketin. Başka devletler de o zaman fevç fevç olur ümmetin. Nerede bir Müslüman varsa garip, keşmekeş, serkeş ümmetin. Gerisinde kalmış merhametin, inceliğin, şefkatin. Zorbalık başta geliyor. Kaptıysa bunu kimden? Firavunlara, Nemrutlara, Şeddatlara benzeyişin sebebi hep bu terk edilişindendir. İnananların sünnetin. Seni sevmek demek, uygulamak her işinde sünnetin. Allah buyuruyor, muhabbetiniz varsa Allah'a, uyun o sevdiğim kulun sünnetin. Uymuyorsanız sünnete, bilin ki yoktur adı bana muhabbetin. otuz birinci ayetinde buyuruyor Allah ümmete Ali İmran suresin. Duyuruyor Muhammed'im, fesadı ümmetim zamanında kim benim sünnetime sımsıkı sarılırsa alır yüz şehidin sevabın ümmetin. Tövbe suresi yüz yirmi dokuzda eğer senden yüz çevirecek olurlarsa Allah bana yeter. Yoktur ondan başka ibadete layık hiçbir ilah. Ben ona tevekkül ettim. Yüce arşın sahibi odur de. Her Müslüman kendine sorsun bu felaketin sebebin. Dağınık bir sürü olmuş. Terk etmiş peygamber sünnetin. Kurtuluş bunda, yaşamak, uygulamak hepsini sünnetin. Seni sevmek demek, uygulamak her işinde sünnetin. Kur'an'da yirmi birinci ayeti Ahzab suresin, andolsun Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimselerin en güzel bir örneğidir Resulüm. Sen onu örnek alırsan olursun örneği umum milletlerin. Seni sevmek demek, uygulamak her işinde sünnetin.